Devam ediyor. Güvenlik güçleri yaptığı operasyonlarla hem teröristleri etkisiz hale getiriyor hem de terör örgütünün finans kaynağını yok ediyor. Bilindiği üzere Yıldırım 7 operasyonu, Yıldırım 7 Narko Lice operasyonu 2 gün önce başlamıştı. Bugün operasyonun 3. günündeyiz. Güvenlik güçleriyle biz de TRT Haber ekibi olarak kameraman arkadaşım Erkan Günay ile beraber operasyona katıldık. Kameraman arkadaşım size şu ana ekrana getiriyor. Gördüğünüz gibi bugün sabahtan beri yapılan çalışmalarda jandarma ekipleri şu anda gördüğünüz 60 dönümlük bir uyuşturucu zehir tarlası tespit etti. İşte şimdi bu tarlada biçme makinalarıyla toplanan uyuşturucular yine kameraman arkadaşımın gösterdiği gibi bir yandan da yakılıyor. Tarla çok büyük tabii ki, dolayısıyla buraya iş makinaları da çağrıldı. İş makinalarıyla da gördüğünüz gibi şu anda tarla imha ediliyor. Uyuşturucu bilindiği üzere terör örgütü PKK'nın finans kaynaklarından en önemli finans kaynağı. Terör örgütü PKK buralardan elde ettiği gelir kaynaklarıyla hem ülkemize zarar vermeye çalışıyor hem de gençlerin geleceğini, ülkemizin geleceğini zehirliyor. Dolayısıyla güvenlik güçlerinin yaptığı bu operasyonlar hem terörün yok edilmesi hem de gençlerimizin geleceğinin güvence altına alınması açısından çok önemli. Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler bu zamana kadar birçok başarılı operasyon yaptılar. 2 Ağustos tarihiyle 2 Ağustos tarihine kadar yapılan operasyonlarda toplam şu ana kadar 25 milyon kök uyuşturucu ele geçirildi. Yine aynı zamanda bu 25 milyon kökün piyasaya sürülmesi halinde de 400 ton uyuşturucu edeceği hesaplandı. Zehir tacirleri hain emellerine ulaşamadan gördüğünüz gibi Diyarbakır Jandarması'nın yaptığı operasyonla bir bir etkisiz hale getiriliyor diyelim ve sözü tekrar merkeze bırakalım.